Sanal Gaming yeni video yüklemiş.
Evleri yol üstüdür, kemeri bel üstüdür. Her dem bilem o yare koy desinler dostudur. Evleri yol üstüdür, kemeri bel üstüdür. Her dem bilem o yare koy desinler dostudur.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Sanki yeni video soracağım bu Survival Games oynuyoruz, gördüğünüz gibi Alaskan Village map'indeyiz. Hepinize merhaba arkadaşlar, Sanki yeni video soracağım bu Survival Games oynuyoruz ve Alaskan Village map'indeyiz. İki saniye like atmayı unutmayın, hemen kaç için like'larınıza ihtiyacım var. Neyse, inşallah güzel bir el olur. Şöyle ortaya doğru gideceğim. Ee, bugün bahsedeceğim çok güzel bir konum var. Bu text pack'i de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şöyle hızlıca. Tamam, güzel itemlar aldık. Bayağı güzel itemlar aldık. Hızlıca zaten çok fazla bakan olmadı ortaya. Hızlıca güzel şeyler kapmak istiyorum. Bu ne lan? Leather set çıktı. Neyse, ee, bugün bahsedeceğim konuysa şu. altmış F P S videolar çekiyorum, sürekli kaliteli renderlar yapıyorum, ee, sıfır altmış upload'da bekliyorum, ee, renderlanmasını falan filan. Yani çok fazla, e, bekliyorum videonun sizlere ulaşması için ama bir türlü gelişemiyorum, e, diyenler var. Özellikle de altmış F P S atma olayı, e, düşük render olayı, düşük, e, upload hızı olayı. E, bunların yani kendi kafamda, e, kendi bulduklarım, e, yani nasıl diyeyim, kendimce, e, araştırıp, e, konuşamıyorum işte, tespit ettiğim, ha, aynen tespit etmek, <laughs> tespit ettiğim, e, üç beş tane şey var, bundan bahsedeceğim. Nasıl yani gelişebilirsiniz, yani altmış F P S atmak yeterli mi falan filan, bundan bahsedeceğim. Gerçekten kapsamlı ve, e, güzel bir kon-, konu olacak gibime geliyor. Neyse, şu altın elma ve bu texture pack de zaten Göksel Kırca'nın çok güzel bir pack'i. Gerçekten elma yemiyordu ama artık çilek yaptı bunu, çilekleri yiyor. <laughs> O da güzel bir şey. Şöyle hızlıca gideyim. Diamond zaten kırmızı, karanlık kırmızıyı seven birisi o da ve, e, zincirde çok fazla belli olmuyor açıkçası. Yukarıya doğru gideceğim, bir iki kişi daha ölünce falan daha konudan bahsederim. Sizler de like atmayı unutmayın. Gerçekten çok çok ihtiyacım var. Her bir like'a gerçekten çok çok ihtiyacım var. Şöyle abi iki diamond da oldu. Çok güzel. Bu texture pack herhalde uğurlu geldi. Çok güzel diamond falan çıktı. Konudan bahsedeceğim ya. Çıkacağına inanıyorum videonun ve, e, çok da fazla zaten birazcık uzun bir konu olacak. Ee, sürekli böyle kaliteli şeyler atıp, e, yani kaliteli render ayarlarında falan filan, e, neden gelişemiyorum? Öncelikle sadece kalite yetmez. Yani sadece bir videonun kalitesi yetmez. Videonun içeriğinin, e, kalitesi de gerçekten çok önemli. Yani ben ne demeye çalıştım burada? Şöyle, e, video mesela yedi yüz yirmi p, e, Camtasia'dan, bakın Camtasia'yı burada küçümsemiyorum, kimseyi küçümsemiyorum ama, e, size göre, kendinize göre çok daha düşük, e, şeylerde çok daha kalitesiz, yani kalite dediğim içerik olarak değil, video kalitesi, e, H D'lik.
E, kalitesiz olan, çok kısa sürede video yükleyip de sizden daha fazla gelişen kişiler var bu YouTube'da. E, bu birazcık değişik bir şey ama işte sebebini birazdan açıklayacağım. E, çok buna uyuz olursunuz. E, ben daha kalitesini yapıyorum ama e, ben niye gelişemiyorum gibisinden şeyler diyorsunuz. Şöyle, e, sadece kaliteli, sadece altmış F P S çekip, e, on saat bekleseniz de bir şey fark etmez arkadaşlar. E, içeriğiniz kaliteli olması lazım. İçerik kalitesi şöyle bir şey. E, sürekli mesela bir Survival Games videosu çektiniz. Çok güzel, beğenildi, çok fazla izlendi, e, tutuldu. Ama sonra bir video atıyorsunuz, e, aktiflik düşüyor. Biraz düşüyor, biraz düşüyor. Yani bu gittikçe çok fazla artacak bir şey değil. E, neden? Çünkü sürekli aynı şeyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. E, Survival Games videosunu attınız. Tamam, çok güzel, altmış F P S izlendi. bir izlendi, iki izlendi, üç izlendi. Bundan sonra ne oluyor? Sıkıyor insanları. Adam diyor ben her seferinde niye aynı şeyi izliyorum? Yani bunu siz de diyor olabilirsiniz. E, belki de farkında değilsiniz. Sürekli yani aynı video, aynı içerik, aynı türden aynı şeyler olunca gerçekten bir süre sonra sıkıyor. Adam gidiyor yedi yüz yirmi p Camtasia ile, e, render yapıyor ama izleniyor. Niye? Çünkü farklı şeyler üretiyor, farklı şeyler tasarlıyor. E, ve izleniyor yani, adam da haklı da yani, ona da artık bir şey demeyin yani. Çoğu, e, kanal demeyeyim de yani bayağı bir kanal, e, Camtasia ile falan render yapıyor. Bunları küçümsemeyin. E, içeriğin kalitesi önemli. Konuşma stiliniz, konuşmanız, yani her şeyiniz, e, videodaki yaptığınız montaj, bunlar önemli. E, sürekli aynı şeyi yaparsanız bakın, e, bir şey ürettiniz mesela, yeni bir şey ürettiniz, onu da sürekli yaparsınız, sıkar artık. Yani değişik şeylere yönelmeniz lazım. E, bunun için de yani oturup birazcık düşünseniz zaten aklınıza gelir, böyle derste falan, boş derste ya da uyurken falan aklınıza gelebilecek şeyler bunlar. Gerçekten, e, bir düşünün yani, ben ne yapabilirim, benim en iyi yaptığım şey ne, e, nasıl daha kaliteli şeyler sunabilirim, daha eğlenceli, ben olsam ne izlerdim. Bu gibi şeyleri düşünürsek, ge-, düşünürseniz gerçekten çok fazla Ee, böyle render kalitesine ihtiyacınız olmayacak. Tabii ki render kalitesi iyidir ama, e, render kalitesi tek başına yetmez arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Bu adam bizi gördü her türlü çünkü deminden beri chest'e iki saniyede bakıyor. Gel kardeş. Hadi öldün. Tamam, öldün. Bu adam da ölmüş oldu çok rahat bir şekilde. Ee, şunu yiyeceğim. dört kişi kalmışız artık, oyun inşallah çıkar diye, e, ümit ediyorum. Bu saatten sonra çıkmazsa gerçekten, e, bayağı kötü olabilir. Şöyle, e, şimdi elma şöyle. Şunu da yarısını fırlat. Güzel. beş gapple'ımız falan var. Hemen şu iki adama doğru gideceğim. Diğer adamı da herhalde deathmatch'te falan kesebiliriz diye düşünüyorum. Ee, şu anlık bir clean up gerçekten güzel olur. Konuda bu şekilde farklı şeyler düşünün. Farklı içerikler, e, kendiniz yani oturup düşüneceğiniz abi. Bunun başka yolu yok. Herkesin çektiği şeyi, e, çekseniz en kaliteli şekilde dört K çekseniz, sekiz K çekseniz, e, bir şey fark etmez yani. Gerçekten fark etmez. Değişik şeylere yönelmeniz lazım. Ama bunun yanında bir de kaliteniz olursa gerçekten yani H D'lik, H D'lik ve mikrofon kalitesi olursa gerçekten çok fazla tutulur ve best bir clean up mı geliyor? Best clean up mı geliyor? Clean up mı geliyor? Abi bu bir şey değiştirdi, bir şeyler yaptı ama, e, bu adamı alabilirsem çok güzel olacak. Hadi abi. Abi clean up, best clean up, çok güzel.
Tamam, çok güzel bir şekilde almayı başardık ve oyunumuz da çıktı artık bu dakikadan sonra. E, çıkmasa da atarım diye düşünüyorum çünkü konuşmalarım falan güzeldi, her şey güzeldi ve bu konu şerefine de güzel bir like gerçekten e, bana lazım arkadaşlar. Çok güzel konulardan bahsetmeye çalışıyorum. E, konu konu konusunda da yani saçmalayan, saçmalayanlar oldu. E, abuk subuk konular falan çekenler oluyor. Ben de e, yani böyle şeyler çekmemeye çalışıyorum. En kaliteli şekilde sizlere e, videolar, video konuları sunmaya çalışıyorum. Bunun için de lütfen desteklerinizi e, bana bir like atarak, arkadaşlarınızla videoyu paylaşarak esirgemeyi, esirgemeyi unut, yani esirgemeyin. Evet, kısacası bu. Ne konuştum be abi ya, vallahi bayağı konuştum. Ee, bu dakikadan sonra çıkmazsa vallahi evlat acısı gibi bir şey olacak. Ee, adam nerede ya? Diğer adam merak ediyorum. Büyük ihtimalle kuytuya köşeye girdi, gizleniyor orada. Ee, ama e, kesebileceğimizi düşünüyorum. Oh tamam, güzeldi ya, bu el gerçekten güzeldi. Bayağı hoşuma gitti. Ben riske atmayıp şimdi Gapple'ın birincisini de hatta yiyeceğim gözünüzün önünde. Altın çilek. Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Abi burayı gelişememiş. Ama inşallah bir makro ya da başka bir şey yoktur. Zorlamaz bize. Ee, ne yapıyor lan bu? Abi izleyici misin? Yaptın şu an e, ban sebebi. Ban sebebi abi ya. Bunu direkt kesmeniz lazım. Bu adamın e, ne yaptım lan ben, kendimi okladım. Bu adamın yaptığı e, ban sebebi ve e, şöyle bir kalp koyayım. Bir videomuzdan sonuna geldik arkadaşlar. O zaman yarın on sekiz otuz sekiz videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Like'larınızı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.